İyi de yerde 4 tane kalkan var. Yani o nasıl olacak onu anlamadım.
<sighs> Sonunda çözebildik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bu mantarlı olaylarda bir referans noktası almanız gerekiyor. Ben önce kalkanları referans noktası olarak aldım. Ama referans kalkanlar değilmiş. Yani az önce o odaklanıp gezmemin sebebi o. Adamların üzerindeki işlemeler var. Dikkat ederseniz buradan göstereceğim size. Mesela bu mavinin üzerindeki şuradaki işlemeyi görüyorsunuz. Gel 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 gel. Gel seninle anlatayım gel. Şu adamın gövdesindeki işlemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu referans alarak ilerledim. Mesela bunlara mavi verdim. Gördüğünüz gibi. İşlemeleri komple olan, çarpılı olmayanlara da kırmızı verdim ve kapı öyle açıldı. Yani bunun çözümü arkadaşlar bu şekilde, bilginiz olsun.
Drink by the campfire, skate on the ice, buy a lean horse and a tempered sword. Do these things and be pleased with your lot.
Selamlar kardeşim, hoş geldin. Arkadaşlar Essex'teki mantar noktası da bu şekilde çözülüyor. Bilginiz olsun. Yeri de haritada tam olarak burası.